Ve yine coğrafi işaretli. Evet.
Al kestane balı eline.
Büyük mü alalım şöyle?
Ha. Evet. Ahmet Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kestane balı, e, kestane, Şile kestane balı.
Size de kolay gelsin.
Büyük bir meşakkatli süreç yaşandı ve bu süreç sonunda da Şile kestane balı artık coğrafi işaretini de kazandı.
Evet. E, bu süreç e, dediğiniz gibi çok kolay olmadı. Yaklaşık işte bu yedi yıllık sürecin sonucunda gelen bir e, tescil bu. E, yedi yıl önce biliyorsunuz kooperatifi kurduk. E, arıcılar organize oldu. Arıcıların organize olmasıyla beraber bir tarımsal kalkınma kooperatifi kurup sonra bunun markalaşma çalışmaları, analizler, altı yılın birikimi, yedi yılın birikimi analizlerle beraber işte coğrafi işaret tesciline müracaat ettik. Bu tescil tabii ki sadece müracaat etmekle olmuyor. Bunun altını doldurmak gerekiyor. Bu bölgeye ait olduğunu belirlemek gerekiyor. Bununla da ilgili bilimsel çalışmalara, e, Türkiye'deki balların parmak izi projesine, ondan sonra diğer başka projelere buradan numuneler gönderdik bu e, altı yıl içerisinde. Bu projeler de sonlanınca direktmen bizim balımızın bu bölgeye has olduğu, Akdeniz ikliminden etkilenen bir Karadeniz iklimi yapısında olduğu, içeriğinde fundagillerin olduğu, yani Erika familyasının olduğu, işte meşenin, işte böğürtlenin, işte akasya'nın olduğu, kendine has bir özgün tadı olduğu belirlendi. Bu belirle-, belirlenmeyle beraber de zaten coğrafi işaret tescili gerçekleşmiş oldu. Şile'mize, ülkemize hayırlı olsun.
Peki Şile kestane balını e, ulaşmak isteyenler Şile'ye gelecek mi yoksa internet üzerinden satış var mı?
Biz diyoruz ki, biz diyoruz ki İstanbul'dakiler mutlaka Şile'ye gelsinler. Yani tadarak, görerek, bakarak, bizimle konuşarak alsınlar. Ama İstanbul dışındakiler tabii ki bu imkanları yok. Biz İstanbul, Türkiye'nin her tarafına kargoyla gönderiyoruz. Bizim internet sitemiz var, şilebal nokta com. Oradan siparişlerini verebilirler. Online şekilde satışlarını yapabilirler.
Peki teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bununla içi temizlenecek ya külün şeyi. Kurumdan aldın mı hiç? İçeriden kurumdan aldın. Ben ateşi çektim de şey koyarken çekersek daha güzel olur.
Evet. Şile Belediyesi Müzik Okulu Sinan.
Deniz Akbay.
Bu da köy pidemiz.
Evet, Şile Orman İşletme Müdürlüğümüzün.
Daha sonra, daha sonra.
Bir dakika bir göstereyim.